Büyük günah ve sevaplarda kısaca bahseder misiniz? Bu büyük günahlardan birini veya birkaçını işleyen kimse af olabilir mi? Büyük günahlar, bazıları bunları yetmişe çıkarır. Sahih hadislerde bazen yedi sayılır, bazen de beş sayılır. Allah'a şirk koşma, anne babaya isyan etme, iftirada bulunma, mücadele ve muharebe anında cepheyi bırakıp kaçma ve bir de bazıları yalan söylemeyi, bazıları zinayı sokarlar. O bakımdan oynar bu mesele, yedi olur, beş olur. Esas günah mevzuunda bilmemiz gereken bir prensip, bir hadisi şerife dayanarak şöyle izah edebiliriz. La sagirete ma'al ısrar ve la kebirete ma'al istiğfar. Israrla küçük günah küçük olarak kalmaz, istiğfarla büyük günah da yerinde durmaz. Bir insan büyük günah yapar da akabinde Hazreti Adem gibi Rabbena zalemna enfusena ve illem tagfir lena derse büyük günah eriyip gider. Titreyen bir kalbi varsa, ürperen bir dimağı varsa, her günah arkasından içinde fırtınalar kopuyorsa inşallah büyük bir günahı olmaz onun. Ama bir insan küçük günah, muttasıl küçük günah işliyor. Mesela sokaklarda füzuli gezmeyi kale almıyor, ehemmiyetsiz şey zannediyor. Zavallı bu vaziyette o kadar büyük günah işler ki, belki Allah'a iftira etse bu kadar günah olmaz. İftira edip de istiğfar ediyorsa, tevbe ediyorsa. En büyük tehlike, tehlike olduğu bilinmeyen tehlikedir. Burada bu prensibi ifade için ben size bir şey arz edeyim. En büyük günah, günah olduğu bilinmeden yapılan günahtır. Bilinmeden yapılıp da arkasında nedamet hissi, vicdan ızdırabı duyulmayan günahtır. En küçük günah da hemen arkasında onun ciddi bir nedamet hissiyle, geçmişine pişmanlık duygusuyla Mevla-i Müteal'in huzuruna gelme keyfiyetidir. Düşünün Hazreti Adem ve la tekrabe hâzihi şecere sınırını aştı, memnu mıntıkaya adım attı, memnu meyveye el uzattı. Bu haddi zatında büyük bir zelleydi. Şeytan ise aynı şey. Üscüd emrine muhalefet yaptı, secde etmedi. Bununla beraber şeytanın günahı şeytanın küfrünü netice verdi. Hazreti Adem'in günahı ise peygamberlik payesine dahi halel getirmedi. Dikkat ediyor musunuz? Neden? Çünkü birisi cürmünü itiraf etti. Huzuru Rabbül Alemine teveccühü tamla teveccüh etti. Rabbena zalemna dedi. Öbürüne de escüdü limen halakte tîna dedi. Öbürü ise ona secde eder miyim, onu çamurdan yarattın sözüyle tekebbür ve gururunu ifade etti.
Onun için en büyük günah, günah olduğu bilinmeden yapılan günah, günah işlerken ıstırap duyulmayan günah, onu nedamet ve pişmanlık takip etmeyen günahtır. En küçük günah da istiğfar ve tevbe potasında eriyen, yok olan günahtır. Cenab-ı Hak günah işletmesin. Günah işlettikten sonra da sürçer düşersek tevbeye irşat ve hidayet buyursun inşallah Teala.